Evet, sayın müşterilerimiz, Sultanşehir Sivas'tan, Sivas'ın yükselen değeri ve kalite ve güven adresi olan Etçi'den herkese merhabalar. Yine dev bir kampanyayla bu hafta karşınızdayız. Kargas tüm kuzumuz. Budu, kolları, her şeyi üzerinde. Buradan bütün çeşitleri hazırlıyoruz ve veriyoruz. Sadece beş yüz doksan dokuz lira. Yine bir kampanyamız. Dörtlü set dediğimiz mangal ve ızgara için. Budu, kaskisi, pirzolası ve göğüsü Adana için, kolu ve gerdanı alınmış mangal için. Bu arada şu var buradaki özellik. Budunu da altı yüz elli liraya alıyorsunuz. Kaskiyi de pirzolayı da. Dörtlü set olarak sizlerin hizmetinde. Görmüş olduğunuz gibi mevsimin en güzel süt kuzuları iki yüz adet kuzuyla bu hafta herkesin hizmetindeyiz. Sizlere hizmet etmek bizim için bir gaye, gaye ve amaç olmuştur.